Bak hele. Boş ya o da. Bağlı bile değil. Havadan gidecekmiş herhalde. Bu ek mi?
Ya.
Bizim yayla da böyle.
Ha şimdi benim araba buradan kalkmaz. Böyle.
Hemen.
Ulan Necmi abi geldi ne?
İmkanı yok ya. Yani bile vurdurma arabayı.
Havalar berbat. Salih tasıyla mı gidiyor?
Yok canım gitmez ya git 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 git.
Biliyorum giderse çıkartırsa. Yok ya normalde mi?
Tası çıkmaz tası.
Git. Ta- Ha buraya kadar gelsin buradan ileri çıkaramayacak işte.
Taksi mi götürüyor?
Ya inansın. Bir kabline kanaat gelsin. İnanmıyor bana. <coughs> Esasında biz size bir telefon ederiz. Lomberleri getirirsiniz. Bir de bizi götürürsünüz. Ne olacak ki? Mazot var mı hacıda?
He.
He. Uzaktan.
Bizim mekan burası Necmi abi. Binde bir abi yağışlı olduğu zaman böyle duman.
Bıraksın bıraksın gitmez de gitmez.
Ya Lombardi mecbur gidiyor arkadaşım. Lombardi mecbur gidecek. Bu taksiyi götürmesin buradan çoluk çocuk çok.
Çek çek.
Yaş kaçsın?
Benim 26.
Senin?
17
Hı, İlk defa görüyoruz biz seni.
Tabii
Kaçmaz buradan kaçmaz.
Çıkmaz çıkmaz vermez. Yaramaz. Arabayı da Bak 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 bak. Abi. Bak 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 ben de debriyajı yatıracağım. Debriyajı, debriyajı yatırıyorsun. Bak. Katiyen çıkma katiyen.
Arkada bir motoru çıkar hem arabada.
Ali. Arabayı götürme çıkmaz. Seyre, seyre gidin.
Ya götürmeyelim.
Lombardinden gidelim. Başıma bela mısın nesin nereye gidersen git ya yer ya bırak ya. Allah.
Yarın çekersin birazdan yine.
Çekete boynunu düzelsene yok.
Nasıl hacı? Nasıl hacı?
Ya, bu ceket benim getirdiğim bir ceket.
Ha.
Lan bu var ya bu ay 20 sene var lan. Ya 86 aldı. Bu pantolonu da duruyor bunun Almanya'da ama şey eskidi.
Öyle mi? Ha.
Köpeğe bir siktir.
Benim küçük Fadime oğlum.
Anne.
Ha Fadime oğlum.
He. Bana neler var ya. <laughs> Görüyor musun ya?
Kalkan fesi de aldın. Keltoşun iyi çıkıyor ha.
Benim ya.
İşte al bir de Bora Ali al.
Onu bir anlaşa.
Ne ne la- ne bu bolluk ya?
Ulan sen ne kadar suratlı konuşuyorsun lan bu?
Allah.
Sende hap var mı?
Ha daha iyi ya.
Hap.
Sordu ya o.
Ne kızım?
Bermudan falan var mı hap?
Ne olacak?
Mahmut istiyor.
Nerede bende?
Mahmut gitti ya.
Bende bir şey yok.
Benim arabanın önünde var Mahmut'un alsın şöyle şeyinde.
Nerede?
Arabanın önünde. Arabanın önünde oğlum iki tane var bir tanesi.
İki, iki tane vardı hakikaten.
Bu şimdi ne yapıyor ya?
Bu mu öyle?
Ben seni diye oğlum diye pis elbiseyle çekerim.
Bize de gel iyiymiş Admen gel. Al şuradan al. Al.
Ne bileyim getirirler gelmedi. O yüzü ben bulamıyorum bilemem.
Havada adamlara söyle de buraya gelsin şey falan. Mehmet emmi falan hepsi.
Mustafa getir şöyle gidelim oradan al getir.
Gitme.
Bekleyem dedim. Siz gidin dedi. Biz Perşembe'de hiç durmadık. Bir dakika bile durmadık. Yolda gel kaçak.
Aynen.
Perşembeden mi geliyorsun?
Gün de gördüydüm bilmiyorum.
Oraya şöyle ya. Hiçbir şey arayamıyorum ben. Kameremle bu. Yapamıyorum lan. Bir az oturup ben bu. Ya bak ya. Çocuk ben diye biraz duruyor ama bu. Bu ne yapıyor?
Okunacaklık var sende.
Dokuz da bakalım de. Şahane var seni bırak iyi misin kızım? Bir yazar.
78 yazıyor.
78 dedi.
Buyurma lan 78 dakika kuruyorum.
78 yazar.
Seni ben boyun diyorum. Tam 78 yer.
Senden bizim fena
Ben ne kadar şey yapıyor musun sen? Ben eski bir varım.
Ne yapıyorsunuz? Köyler de böyle mi?
He aynen böyle.
Bana demezmiş.
Tamam tamam tamam.
Bana hiç dokunmaz oğlum. Niye dersen, geçen de ben bir yerde geldim kar yağdı üstüme bir karış. Bahar. Kalktım bir kar. Fırtına, fırtına girmiş.
Oyunuz var değil mi yine?
Sattık da Aldılar.
Set, set
Bu oğlan şey mi?
Ara, Musa araba, aa, gel.
Ben uyumadım.
Ha var ki.
Avriye dayının arkasına ver.
Şu kimin?
Allah.
Hava adamın arkasına ver.
Dayımın arkasında var ya.
Allah.
Hava.
Hep döşek burası.
Bu adam benden misafir bak.
Kardeşim ben.
Ha, öyle mi?
Ha.
Al sana al.
Bırak bırak.
Kaç tane kardeşim var ki?
Dört.
Bir de
Ben aslında dört yol kaldı. Hüseyin nerede Hüseyin?
Yaylada
Hüseyin'den bir şeye götür çalışmaya bana bak. Benden ufak o gerçi çok.
o elbet ufaktı senden ya.
He.
43'lü işte.
Bu da ihtiyar ben gibi bir şey ama.
Anam buraya değil torbanı poşeti verseydi
He ihtiyar.
Öyle değil mi ya?
Evet.
Büyük
Ondan bir gittiydim falan.
Hiç aklıma gelmedi ki.
Ne?
Bunda neler var ya?
Ne ne Siz niye biz soğuk isik yaylada yaşıyorsunuz değil mi?
Ha bu çekti mi lan sana abi?
He.
Soğuk isik yaylada yaşıyorsunuz.
Bak ben bir de göster fotoğrafını.
Aa yaşasam mı bak.
Gösterecek hemen bak.
Çamurlar için diyor.
Gül ha gül.
Gülemiyorum ya. Ee,
Dışarıda da çekeriz burada.
Olur öyle. Sen ne desen misafirsin yaparsın. Ee, on sene sonra emekli ol.
Mesela bir kere göstereyim nasıl çıktı.
Ee, adam da görüyor mu gari?
Bak.
Olsun üşümedim ben. Ayağımda iki giyeyim diyorum. <laughs> Yaylalarda üşümedim ben.
Yok yerler seni aldadı.
Bir daha giyeyim.
Yerler seni aldadı. Anam benim bir kız vardı. Ateş yaksa söyleme ya.
Yanıyor ya.
Üşür ya. Misafirim ben üşüyor istemem canım.
Hmm. Peşin satanlar gibi oturuyor.
Öyle canım. Misafir üşümeyecek aslında. Sen de bir.
Ha.
Bu bir cenaze dedi. Bunun için el çıktı ben de dedim. Buraya gidelim dedim ben. İş de baba bir şey düşünürüz dedi bana. İçeceğim dedi. Ya çay içesim yok.
Sen daha bizim buraya gelmedin değil mi?
Ben çay içmiyorum dedim canım.
Yok hiç tanımıyorum ben. Perşembe hiç gelmedim. İlk kez geldim.
De ki çabuk
Hiç mi geldin?
Ha hiç gelmedim.
dedi. Hacı dayı bir kahve yapın dedi.
Onu hiç gitmedim etmedim ya.
Kahve içersin dedi bana.
Hiç gitmedim. Burada yaşadım da hiç gitmedim öyle mi diyorum bu oğlan.
Kahveyi içtik.
Gitmedim daha diyorum ben.
Kalk dedi bana. Ne, ne, ne var paşa bende dedi. Sen de
Hatta o kardanaya getirmiş.
Hey yavrum.
yani,
Baş çavuş getirmiş ya.
Eskiden büyük anam
ha, yalan mı?
Mustafa.
dedem vardı. Bizim oraya hemen
Ee,
Onun cenazede baş çavuş getirmiş onu.
geliyordu.
e, işte o kadar kardeşim.
Şimdi anam babam var. Buraya geliyor. Hani buralara öyle şey olmamış.
Burada
O kadar kardeşim işte.
Aleykümselam.
Eski işte bizim babayı.
Evet Allah. Hakikat giderim ya. Odun tükensin vallahi giderim. Parayla ben mi bu ya? Bekliyor.
He.
Nesiller sütler oldu mu?
Oluyor.
15 gün sonra oluyor.
He.
Tepe verdi mi?
Oo.
Kuzuladılar hemen.
Çoktan.
Salih Efendi fındık var mı?
Kuzu var kuzu. Çok kuzu var.
Ya geçen senenin üçte biri kadar çıkar Allah bereket versin.
Fındık çok mu?
Yer, yer solu. Yer solu.
Onu inanmam.
Ne?
Belki geçen sene kadar var da sergi yok ne?
Kız şuraya gel.
Bizim hem sen bizim Keylin Ağacı'yı tanıyan da
O babam gibi yaylada
E?
Keylin Ağacı'yı tanıyan da
üstü götür, altı götür.
He?
o, o kötü söylüyor işte fındığım yok diye.
Hiç böyle soğuk ısırıyor. Adam bayılıyor ısıtacak.
Kuru söylüyor.
Ya kötü söylüyor kötü. Küfür söylemiyor.
Kötü söylüyor.
Çok güzel.
Ha.
İki oda bir şeyler oluyor.
Ne ne ba? Kötü söyle değil mi?
Kötü söyledim mi?
Sen gittin mi?
Sen fındığın yok desin sana da kötü söyler.
Dede gittin mi anam sen?
Niye şimdi ne, niye öyledir?
Ne bileyim bilmiyorum ki adam kafayı üşütmüş fındıktan.
Sen büyük küçük oğlum
Çok oldu diye.
Hmm.
Bana bu küçük bu bu bu. Demek öyle la Salih Efendi ben.
Eniştem gibi konuşuyor.
Ne aynı ben sana iyi fındık toplarım ben.
Ha.
Ne fındık yanmaz diye karışma yağ yapıyor da.
Sen bu balkondan bu sene geliyorsun fındık toplamaya. Hiç fındık toplaman önemli değil.
Mahsus.
Bahçelerde iki türkü söylersin, gezersin.
Yanma bundan sonra. Yanarsa bundan sonra yanar.
Daha yanmaz.
Başım ağrır la orada.
Kurak olur.
Hiç ağrımaz.
Kurak olursa yanar içini doldurmaz
O zaman gelirim.
Yaşatırım seni.
mı?
İyi.
Söz mü?
Yani içini doldurmaz mı?
Söz.
Geçen sene kandırdın.
Yanar yanmaz mı? Daha bundan sonra fındığın korkusu.
O zaman kandırmam. Bu dedi koyun filan vardı. Bu sene ne mal var ne koyun. Hep gitti. Ne varsa.
Yine de cana sıkılmıyor Hatice.
E, tamam geleceksin mi?
Gelirim.
Su filan var mı?
He ha. Bir,
Koyunlar gitti.
Su filan yok ki
bir hafta kalırsın on gün.
O günler ben...
Malı halini yapacağım. Bir koca karı bu.
On gün... Sen neredesin lan? Sen may...
Bizim yayladan aşağı buraya geliyorduk yine.
Tepe varsa çekerdin yani.
Öyle değil mi?
Yayla bizim yaylaya gideceğiz. Buradan aşağı ta iten içinden ağrı öyle.
Ha şey Tepelan yaylası.
O Yalman, Yalman'dan ağrı öyle geleceğiz.
Ha. Tepelan yaylası mı sizin yayla?
Yok bizimki Osmanlı'da.
Nerede kalıyor bu?
Sen de iten geldin. Ondan sonra daha çok yerlere gittim. Panere bu çayla panel kadar şenlikli güzel yeri görmedim.
Ne diyor?
Öyle mi yani?
Bana niye telefon etmedin?
Balı boyundan Allah Aa yalan konuşuyor
Bu kadar böyle olacağını bileydik gelirdik ya.
Hava normal, tam sıcak değil, normal iyiydi. Düğüne kadar.
Dün de görüştük o zamana kadar görüşmedik.
Hiç konuşmadım.
Selamet otur gel.
Tamam.
Ee, efendim ne dedim?
Asır diyorsan sarı bana. Perşembe.
Hayır.
Perşembe diyorsan asarı.
Gidelim mi?
Gelir mi?
Misafirimiz var ben gidemem. Bundan perşembeden beri geliyor.
Değil mi?
Biz Perşembenin yüzünü gördük.
Allah sana çevir. Fındıklar oluyor mu lan?
Hiç kız çocuğu var mı buralarda ya?
Fındıklar havalar kızarsa bir ay sonra fındık toplanır. 30.
Vardı.
Yani bir ay sonra o aralarda toplan.
Bize yetiyor.
Bu toplamaya başlarız yani. Hava iyi.
Geçen sene kadar
Olur biliyor musun? Geçen sene güneş yaktı, döktü fındığı. Bu sene güneş yani olmaz, birden olur. Her taraf.
öyle.
Yükseğe de bir oğlu, alçağa da bir oğlu bu sene.
Olursa belli olmuyor. Bundan sonra fındığın tehlikesi.
Alo.
Ha, yükseğe de bir oğlu, alçağa da.
Daha içine dolduruyor.
Mesela dere aranından bizim buralar aynı bir oğlu.
Hemen, hemen toplarım ben.
Arasında iki üç gün fark atıyor ya.
Yanında iyi bir ocağın olsun.
Ocağını mı? Ocağını getiriyorum ben sana orada bizim öte tarafta kör zarfı var. Gücün yeterse. Yandan cesaret verirsen.
Ne yapsaydım?
Ocağın işi kolay.
Uzun götürmüşüm Ne olmuş da?
Ya bu saramadı.
Hı.
Bu benim arada bir kart bahçe vardı ya.
Ha.
Burası seyrek. Ben gözümle gördüm bak.
Hem de geniş bile gözü yaptı şöyle iyi olur.
Gerek deme kötü söylüyor şimdi bunun harcı.
O zaman öyle mi değil?
Aman söyleme öyle bir şey. İyidir.
Allah o kadar verdi. Niye yapalım? Hiç olmasa ne yapacak?
Ne işte.
Öyle. Sarı çavuş. Sarı çavuş.
Gidiyoruz. Konuştuk.
Hı?
Nasıl?
40 kilometre Almanya'da yol sayılmaz ya.
Yok sayılmaz ya. 40 dakikada varıyor.
40 dakikada sürmez.
Buyur. Kaç para ödedi? 80 ya.
Yok.
480.
Yine ya.
He.
Yine de bazen soruyorlar inananlar.
Üç gündür böyle hepten şey.
Geldi.
Ters gittik ya.
Dün biz attık yolunu gittik ama.
Dün mü geldiniz buraya?
İki gün oluyor.
Buraya gelelim.
Evet.
Duman yoktu kümbetlerde.
Yani iki gece burada kaldık. Dur bakayım. Evet iki gece.
Ali dayın köyde mi?
Ancak yok. Geldi onlar evet.
Buraya mı geldin?
Buraya geldiler sonra Perşembe gittik.
Ha.
Sana efendi.
Hı.
Senin cip bu yolları tanırdı ya.
Çıkmıyor ya çamurlar. Daha, gel, daha gelmem.
Tanıyamadı mı? Tanıyamadı mı bu yolu cip?
Yok yok.
Da?
Buradan aşağıya araba inmez de çıkacak.
Ya babanla aran nasıl?
Ne? Buraya yol çık yok mu? Aa buradan o kadar düşüyor lan.
Ya bir de nereden de çıkılıyor.
Barajın oradan İyi mi ötenin yolu?
Ha.
Ötenin yolundan giderim.
Ya.
E?
Bu yanda.
Dedin mi?
Oğlan yoktu bir şey demedi.
Senden büyük kardeşim var mı?
Dedim.
Bizde harçlık yok. Bize bu perşembe harçlığını ver de aile alınca verir.
Ha?
Gitmiş herifin ya.
Ne geçsin olacakmış? Aileye mi ihtiyacı varmış?
He.
Sen de millet diyordun niye yalan konuşuyor? Fındıklar yandı gibi bir şey değil.
Yandı da. Ya iki seneden bir dakika hem geçen sene yaptılar hem bu sene yaptılar.
Vallahi.
Vallahi geçen sene de yaptılar bu sene de.
Kırmalık yandı bu sene ya.
Ya. Siz de soldan sıfırsınız lan.
Öyle ki.
Oduna geliyorsunuz bizim yalmana çal, çalmaya geliyor hırsızlık yapıyor. Avuç allığıyla idare edemez.
Yanmaz, yanmaz sizin mi?
Kimin ya?
Hoppala.
Yalmanın iter içi işte yalmana yakın daha.
Biz sizin olduğunuzu bilsek. Hem selamı.
Yolun altı defa.
Güzel.
Nerede geçecek?
Ya, yaylada.
Yerden mi geleyim ben orada?
Nereden geliyor?
Bizi burada geliyor bu.
Öyle mi?
La direkt geldik. Perşembe'de ben toprağa bile basmadım. La yere bile konuşacağım burada gel.
Perşembe de inmeden geldi diyeyim.
Ha?
Çaklan yerine.
Öyle. İnmedim vallahi inmedim ya.
Ben, lan oğlum ben adam
Hiçbirimiz inmedik ya. Ben sana paranın geçerli olmaz.
Orası öyle.
Ha. Böyle kardeş.
Senin çoluk çocuk burada mı şey?
Hep burada doğma. Büyüme burada ya.
Ha şimdi o orada mı kalıyordu? Sen alıcı. İyi. Konuşma.
Hatice kapıyı koy şunu kapıyı
Bu evlendikten sonra bu balı ölmüş. Dört sene sonra.
Öyle mi?
Ha. Dost gelmiş.
Ee,
Buraya getir suyu.
Gelecekti sonradan yanlışlık olmuş.
Nerelerdeydi Necmi? Şey babasını, şey bedeni değil mi?
Bu var.
He.
Ha dedesi.
Vay anasını.
Hı.
Ya Necmi ben sana bu yayına geldiydim senin ya.
Şu arkadaş oğlu şu öteki.
Konuştuk.
He yok kimse yok. He.
Ondan sonra dediler ki Perşembe'ye hep birleşir misiniz?
Hı.
Birleşiriz.
Hı.
Mustafa dayım da geliyor mu? Geliyor. Hep haberinizi aldık.
Hı. Hı.
Ha.
O zaman dedik biz pazar günü geçsek hiçbir göremek.
Hı.
En iyisi cumartesi günü gidelim.
Hı.
Ne iyi yapmış.
Hı.
Kararı öyle geçti.
He.
Zabana saat
Demin. Hem şey ev telefonuyla hem cebine.
Bizi çekiyor mi yeni açtık bu?
Evet.
Yok mu ya?
Hı.
İyi aferin.
o zaman dedik hepsini ben bu dedi ki hep tek tek almaya gelmiş.
Samsun'a mı geldin? Ya sen İstanbul'a geldin.
Doğrudur doğru.
İstanbul'a geldin değil mi?
Salı günü çıkayım çar çarşamba.
Ulan çekme.
Abusu'yla görüşüyor. Abusu da sen demiş saat gece üç sizi al, sen almaya gelirim demiş.
Teşekkür mü? Hadi bir tane ver.
Bunu ya 70-80 milyon tüp atar, attırdı birisi.
Necmi bu esas büyük kameralara benziyor ya.
Görüyor musun? Necmi Taner'den beri yaylaya gelmiş bak yaylaya. Bu bizim Salih de <laughs> yaylayı terk edip gitmek istiyor şimdi.
Ya.
Lamba yanan yerde mikrofonu var Şükrü Efendi. Bak sen anlamam işte.
Sizin 97'de çektiğiniz hep izledik işte.
Nerede öbürleri de çekiyorlar.
Ola o küçük Adem'i fazla göremedik. Bir, bir sefer mi iki sefer mi ne gördük hacı ya?
Baktım bir şey
Adem'i getirdim ben şimdi.
İşte bir sefer mi iki sefer mi ne gördük
Ha, kertenkele kaybolana kadar
Şey, Silivri'ye ben getirdim yine de kamyonetini.
Hmm.
takip etti kertenkeleni. Taşların arasında burada. Yani bu şeyde havaların yağmurlu olduğundan, dumanlı olduğundan pek tadı yok yani.
Necmi çoluk çocuk getirmedin mi ya? Varmış daha sonra.
Bugün inemedik Perşembe.
Şeyi gördüm ben o zaman. İbrahim'i gördüm yani.
He.
Buraya geldi dedim gördü. Ne, böyle böyle dedim ya Silivri'ye gideceğiz ne yapacağız dedi. Ben de misafirim var dedi. Gelecek dedi. Halamın dedi. Anamın hemşiresi dedi. Halam teyzem. Onu bekleyeyim dedi.
Hı.
Ben de ben nasıl ben bulamam burayı dedi. Geldik de önceden yani şaşırttık ya.
Hmm.
Hı, tabii. Aynen böyle.
Aman ya.
Ne iyi yaptınız ya.
He, he.
Biz zaten çık, evden çıkarak direkt geldik. Değil mi?
Öyle mi geçti ya?
Üç ay oldu. İki, iki buçuk ay oldu yani.
He. Yol mu kötüydü?
Ha buraya gel Şadıman gel gel.
Yol iyi de boşa geçmiş.
Şuraya gel otur yanımıza gel.
Niye?
Hızlı gittiniz değil mi? He.
Oturun ben ha şu.
Gel gel. Gel.
Öyle geçmiş. Yan yapıyor.
Yabancı Hoş geldin, sefa geldin.
Can şey
Otur.
He.
döş, abi abi döşeğe versene.
Ne kim ben
Az da beri gel şey yeğenim.
Ha bunu mu?
Sen al şuraya gel sen.
Ha bunu verin.
Sen de beri gel koçum.
Akşam günde bakmış.
Otur sen. Devam ettiriyorlar.
Çok iyi, çok çok.
İnşallah daha iyi gidecek. Öyle tahmin ediyorum.
İnşallah çok iyi.
Akşam mı eskisinden de fazla bakıyorlar. Çünkü bir amanet kaldı deyin yani.
Hmm. Çok sevindim önce.
Sevinmez. Beş tane ağladı haber alamadık
Demiş miydi?
Kim abi mı?
biz.
He.
Bize 10 gün önce haber verdi.
Telefonla almadığıma bir pişman oldum yani.
Ben Türkiye'ye geleceğim dedi.
Evet.
Ben de hanımımı get- gönderdim
Kaç tane?
Ordu Ahmet'in
dedi.
He.
telefonu vardı bende.
Ben de kendim tek geleyim.
Ahmet'e telefon ettim.
Onu İzmir'de
Mehmet abi dedi.
He he
gönderdim dedi.
Sen dedi benim evin
annesi yanına götür.
Ha, ondan sonra dedi ki bu bir hafta geçti.
önündeki güzel araba dedi. Ben dedi Sarı'ya her gün ulaşırım.
Selam etti. Filan günü bineyim dedi.
Hı,
Uçağa dedi.
Ulaşamasam da ben götürürüm dedi.
hı.
O gün de günlerde çarşambaydı.
Ben de dedim ki o Hüsamettin'e şeye bilmiyorum.
İşte o Abu Salih'e gelmiş bir daha telefon etmiş.
Unuttum mu? Ne etti?
Unutmamış. Orada köprü
Burada
Abusu hangi?
kaldığında
tamam mı? İlk
Hı.
demiş ki bize gidelim demiş o.
önce demiş ki böyle böyle.
Çekmiş gitmiş uyumacadana oraya doğru.
Hı.
Ondan sonra işte
Nereye, nereye gitmiş
Arabası var mı şey?
o uçağın işte
Salli oraya.
Abu'nun arabası var mı burada?
O gece kaldı değil mi orada? Sonra Şadıman canım
Kaldı kaldı. Oğlu da geldi o eve geliş tane geldiydi oğlan.
bu oğlan.
Ha.
İç hatlarla geldi değil mi?
Etme ya.
Bir daha gittik aldık geldik yemeği yiyince.
İstanbul'dan.
Eniştem dedi aramış dedi benim kardeşim beni aradı.
Evet. Hı, iyi. Evet.
Bakmamış eniştem telefona bile.
Ama dijital kamerayla off name
Bunu bakmadı zannetmiş.
Bileti de internetten mi
yapabiliyorsun değil mi?
Duymamış o da.
buldun sen?
Ondan sonra da şu şunu kesin bakayım. Siz iyi anlarsınız. Şu salının numarası geçelim bak.
Bu kafadan biliyor numarayı.
Nasıl?
Değil mi?
Kayıt ederim.
Senin cep telefonun.
Mesaj gelmiş bak oğlum.
Sen de beni yine al değil mi?
O değil ya.
Onun hanımını diye buraya getirmek bir daha gelişi geçeceğim.
Ş- Şimdi nasıl olacak?
Şimdi tam onların düğünü varmış Sivas'ta gelip.
Hı, evet.
Şu çekiyor.
İtiraz ettiği zaman döveriz yani. Tuğla, tuğla
Pazar günü biz Mustafa'da inan Müslüman sanki organda bir araba bulamıyoruz ya.
Varsa telefon et.
O kadar köyün arabası varken pazar günü.
bulamadık biz. Biz de bulamadık hiç. Samsun'a şey.
Arabacı vuramıyor.
Kaç sene bulunmaz.
Hacı sen neredeydin?
Pazar günü araba.
Ben de evde.
Lazım ya.
He.
Hiç durmuyor. Hiç hiç.
Hasan'ı falan biliyor musun? Abi Ayşe'nin şeyi var.
O kadar denedim.
Baba.
Hiç durmuyormuş.
Kardeşi var.
Baba.
Sorabilirsin.
Ne var Salih?
Evet ya tahsine imkanı yok gitmez.
Ne diyeyim? Biliyorum biliyorum şimdi diyor.
Ben vuramam
Neyi bileyim?
Salih ne Memleketin durumları böyle.
yani.
Bu Hasan da şey bu karşı da ben.
Cip hiç hiç dinlemiyor.
Az fazla yağmur olsa bundan iyiydi ya.
Gideceğim mi diyor?
Tabii sen bu gece gitme. Seninle ilk uçağı bir devlik yaparım. Bu bağın arabasıyla bir perşembe yapabiliriz bir ihtimal. Ama gitmeyeceğim. Perşembeden geri geleceğim. Öyle olur değil mi hacı?
Tabii araba bulamaz ya. Faz, şey, hiç araba yoktur şeylerde. Pazar bundan geldik. Arabamız da Samsun'da araçta. Bekleye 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 Korkaz'da zor araba bulduk ya. Gördüğümüz arabada dolmuş. Belki bundan bayağı bundan
Babam götürüyor büyük ihtimal.
Yakın.
He he he.
50 kilometre gün Şey.
Bir geceden bir şey olmaz ya.
Çamur yer.
Sürmesini biliyor ondan yapıyordur.
Salih sen çık. Rahmetli sen çık. Diyor tehlikesi hiç.
Kime?
Kırgınların.
Oho gırgırla istediğin yere bu adı üstünde gırgır kilosu ne ki ya?
Yeğenik araba hacı. Çamurda çökertme tut bir tarafından.
Bir tarafa tut, he, iki kişi tut bir tarafa atıyor.
Kafur
Az önce ne diye şimdi ne diye. Ya fındık toplaman önemli değil. Yağmurda kaç gün kaldı? Beş gün, altı gün. Yemeğe sen yemeğe vereceğim. Sen fındık toplaman önemli. Ben adam çalışmaya gelemem.
Evet. Gelemem mi?
Gelemem ben.
Teşvik et, edeceğim.
Edemem kardeşim ben gelemem. Ben açık konuşayım sen. Ben kimle geleceğim ya? Sizin fındıkları toplarken bizim fındıklar toplanıyor.
Yok lan size. Olur mu?
Cumartesi gel.
Ben 78 lira yirmi çalışabilirim
Gidiyorlar. Bundan gidersin.
Bu da Almanyalı da.
Ya bu büyüğü.
Necmi Efendi ben.
Gel Salih.
Düz daha geldim siz çocuğunuz hatırlayabilir mi beni?
Bu öbürlerinden genç bu herif.
Bu ne kadar be. Ben hiç onlardan doğdu diye bunu ben, ben şişmanlamış adam olmuşum.
Bunu re, iyice eri sanıyor bu. Recep'i sanıyor.
Salamete özellikle de baktı Salamete. <laughs> Sarı çavuş bu kim be?
Necmi ya.
Efendim.
Biliyorum ya ben.
Ha öyle mi?
Biliyorum.
Sizin fındıklar toplarken ben patozda çalışıyorum.
Ben bir saat çalışıyorum.
Bu sene sizin fındıkları Söz ha.
Bir tane söz. Av dediğin
Gitmiyorum Ayşe kaç sene
Getireyim getireyim.
Getir ya.
Öncelerinden gittim.
Şöyle ya. Patuz gelir çıksın bizim mahalleye benim işim olmaz.
Ha şu sen bu oraya gitti ha. Alman arabalar. Tokası baz bu sene iyiydi. Yanlara. Bu. Gene şimdi karışta sıcak vardı diyor mu?
He adam bayıldı.
Bak, Karşıda bayılmıştı bu. Duman var mıydı duman?
Var mı? Var.
Sana dumana mı geldiniz?
Hiç dumansız yer yoktu ki.
Maşallah öyle dumanla geldiniz öyle mi? Baba.
İşte bizim.
Biz ta salı gün geldik. O günden bugüne hava görmedik biz.
Güneş olmasın.
Ulan, ulan tanıştınız. Bir gelmedi aldın mı? Lan nasıl aldın, nasıl ettin, ne yapıyor? İyi.
Herkes yola çıkıyor. Burada sinema
Evet.
Uygun
Bu ceketi de şeyden verdiler Kore Savaşı'ndan.
Ha.
Ağdaş.
Evet. Oradan verdiler ya. Açacak şunu sak, aletimi saklama. Hiç kimse el almasın. Almazsa söyle bak. Yüzü lira koy. Çente lira koy.
Söylemeyelim.
Bak. Necmi görüyor musun?
Sen bizi.